Technopat'tan herkese merhaba, ben Recep Baltaş. Bugün sizlerle birlikte Samsung'un yeni amiral gemisi Galaxy S10'a bakacağız. Öncelikle S10'un boyutundan bahsedelim. Telefon 149.9 mm uzunluğunda, 70.4 mm genişliğinde ve 7.8 mm kalınlığında. Buna ek olarak 157 gram ağırlığa sahip. Şık bir tasarıma sahip olan Galaxy S10 alüminyum bir çerçeveye sahip. Telefonun önünde ise Gorilla Glass 6 korumalı bir cam mevcut. Galaxy S10 Samsung'un yeni dinamik AMOLED ekranını kullanıyor. Ekran boyutuna baktığımızda 6.1 inç olduğunu görüyoruz. Ekran gövde oranı ise %88.3, yani gayet yüksek bir ekran gövde oranına sahip olduğunu söyleyebiliriz. Çözünürlüğe baktığımızda ise 1440'a 3040 piksel olduğunu görüyoruz. Bu da 550 ppi anlamına geliyor. HDR10 destekli ekran aynı zamanda Always On Display özelliğine de sahip. Yani ekran kapalıyken de bilgileri elde edebiliyoruz. Galaxy S10 Android'in en son sürümü olan 9.0 ile birlikte geliyor. Buna ek olarak Samsung'un yeni ara birimi One UI de cihazda yüklü. S10 iki farklı işlemciye sahip olacak. Bunlardan bir tanesi Exynos 9820 8 çekirdek, diğeri de Qualcomm Snapdragon 855 8 çekirdek. Ülkemizde satılacak sürüm ise Exynos 9820 olacak. Telefonun GPU'sunun ise Mali G76 MP12 olacağını belirtelim. Galaxy S10 iki farklı depolama seçeneğiyle piyasaya sunulacak. Bunlardan bir tanesi 128 GB kapasite, diğeri ise 512 GB kapasite olarak gelecek. Öte yandan RAM miktarı değişmiyor. Her iki telefonda da 8 GB RAM olacak. S10'un arkasına baktığımızda 3 farklı kamera olduğunu görüyoruz. Bunlardan bir tanesi 12 megapiksel çözünürlüklü f1.5 geniş açılı kamera. Diğeri yine 12 megapiksel çözünürlüklü f2.4 telefoto kamera ve son olarak da 16 megapiksel çözünürlüklü f2.2 ultra geniş kamera olduğunu görebiliyoruz burada. Telefonun ön kamerasına baktığımızda ise 10 megapiksel çözünürlüklü f1.9 geniş açılı bir kamera olduğunu görüyoruz. Yine ön kamera ile de 4K 30 FPS veya 1080p 30 FPS video kaydı yapmak mümkün. Galaxy S10 en son Wi-Fi teknolojisi 802.11ax'i de barındırıyor. Bu teknoloji sayesinde destekleyen ağlara yüksek hızla bağlanabiliyoruz. Samsung'un telefonda devam ettirdiği bir başka özellik ise 3.5 mm portu. Buna ek olarak USB portu da tip C olarak kullanılıyor ve 3.1 destekli. Son olarak Galaxy S10'un 3400 mAh'lik bir bataryaya sahip olacağını belirtelim. Telefon 6599 TL fiyat etiketiyle ülkemizde satışa sunulacak. Sizlerle birlikte Samsung Galaxy S10'un özelliklerine baktık. Bir başka videoda görüşmek üzere. Ben Recep Baltaş. Kendinize iyi bakın.